Aynen. Aynen aynen aynen. Hı. Hı. Olmaz. İnanılmaz spontane bir şekilde evden çıktım. Bavulumu galiba on dakika içerisinde hazırladım. Bugün bayramın birinci günü. Şu an otoparktan çıkıyorum. Kendime çok kısa sürede bir rota oluşturmuş bulundum. Babam Yalova'da çiftlikte, erkek arkadaşım İznik'te ve annemler de Çeşme'de yazlıkta. Ve ben Çeşme'ye bir rota oluşturduğumda aslında hepsine tek tek uğrayabiliyorum. Birazcık yalnız kalmak istemiştim aslında bu bayramda. Okumadığım kitaplar vardı, onları okumak istiyordum. Meditasyon yapmak, işte böyle kendime vakit ayırmak istiyordum ama sevdiklerimle vakit geçirmeyi buna şu an gerçekten tercih ettiğimi fark ediyorum. O yüzden şimdi beraber Yalova'ya gidiyoruz. Ataşehir Yalova arası bir saat bir dakika. Evet, çiftliğe doğru gidiyoruz. Şu an gelmek üzereyim. Güneş batıyor, çok güzel ya. Manzara göstereyim. Bakalım herkes ne tarafta. Hello. Allah'ım sen nesin ya? Dışarıdasın ama sen. Hih, merhaba. Ne haber sen? Ne yapıyorsun orada sen? Aşkım. Ne haber? Ne haber?
Hadi bakayım. Oh.
İyi bayramlar videosu.
Oh. İyi bayramlar.
<laughs>
Altı otuz yedi etti. Şimdi otuz sekiz.
Hmm. Babaanne. El salla, gülümse. Bunlar acı mıdır babacığım?
Hayır, tatlı hepsi.
Bende de bir tane var. Hmm.
Şöyle.
Ay seni yerim ya salak.
Aşağıya kadar bak böyle hepsini yiyorlardı keratalar. Bu sene.
Şimdi hepsini verdim.
<laughs> Şu an çok az ama. Kaç tane yumurtası var?
üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, dokuz, on, on bir.
Ne? Babama arayıp söyler misin ya? Ay. Evet, şimdi yola çıktım. Bir sonraki hedefimiz İznik. Havanın kaç derece olduğunu söyleyeyim. otuz buçuk derece ve akşam oldu. Yani bu saatte bile otuz buçuk derece gerçekten çok sıcak. Arabanın kliması henüz olaya adapte olamadı. Yalnız harika bir yolluğum var. Bunu göstermeden edemeyeceğim. Yaprak sarması. Benim için bir mantı, iki de yaprak sarması.
Başlangıç en zor zaman.
Bugün yazlıktaki dördüncü günümüz. Geldiğimizden beri ne yazık ki deniz yüzümüzü güldürmedi. Düzenli bir rüzgar ve fırtına durumu söz konusu. Bu sebeple üzücüdür ki dört gündür denize girmemiş olduğumu açıklamak istiyorum. <laughs> Bu arada neden bir beach'e ya da bir yere gitmiyorsun Ece diyebilirsiniz. Gerçekten korona sebebiyle demek istiyorum. Bizim ailede yaşlılar ve çocuklar var. Şimdi öyle bir ortama girdikten sonra eve gelince gereksiz bir tedirginlik olmaması adına herhangi bir şekilde bir beach'e de gitmiyoruz. Bu yüzden evdeyiz. Yani sosyal mesafemi koruyabileceğim bir kafeye gidip oturup bir şeyler içmeyi ve biraz çalışmayı, belki kitap okumayı şu an tercih ediyorum. Birkaç saate evi terk etmeyi düşünüyorum. Hı? Ay, bana bir bıçak verebilir misin? Demircim, yer misin çok güzel. Denemek ister misin? Hı.
Arkadaşlar neden bu saatte uyandım bilmiyorum ama saat henüz altı otuz iki. <laughs> Ay var. Biraz erken bir saat oldu ama gözlerimi açmış bulundum. Etrafta baykuş sesleri. Bence bütün site uyuyor. O yüzden çok ses yapmamaya çalışıyorum. Deniz kenarına doğru yürüyorum. Oo, soğukmuş ya. Esen kısma geldim. Aman tanrım.